Bir sonra ben geçerim. Bakın bize bunu yapmayın. İki Abici biz kalanız da. Hayır sen. Yen başlangıç. Yeter. yeter. Şey Kim ya. bunu yapıyor. Bu. Şirketler almayın. Müşteri görüyor. Ay kalan mı? Kaç adam diye geldi uzak mı? Uzak. Yenene Aydın diye geldi. Engellim. Bekledim araç sevgili gerekli görüşmeler yapılır. Siz buyurun geçin. Hayır hayır araca. Yapacağım mı? Sabah. Sabahdan. Araçta ne görüşeceksin? Araçta görüşeceğiz. Şimdi sen. Şunu söylüyorsun? Bak 86 milyonun önünde. Vekil ben buraya ışıkları sokmuyorum diyorsun.